Merhaba arkadaşlar, İşçi Haber kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup destek olursanız sevinirim. Arkadaşlar, Ekim on dördünde yüzde yirmi vergi ile ne kadar net maaş alacağınızı ben size tablo halinde göstereceğim. Hesapladım arkadaşlar. Şimdi sizlere e, tabloyu göstermeden önce detaylarını, bazı incelikleri söyleyeyim. Tabloda yol ücreti günlük altı T L net olacak şekilde yapılmıştır. Belediye yol ücretiniz farklıysa ona göre hesap edebilirsiniz. Yemek ücreti genelde olmadığından tabloya eklenmemiştir. Yemek ücreti alan günlük yüzde yirmi vergiyle net on bir nokta on üç T L eklenir. Gece çalışma ücreti eklenmemiştir. Gece çalışma yapan arkadaşlarımız saat başına yüzde yirmi vergiyle beş nokta sıfır dört ekleme yapılır. Engelli indiriminden yararlanan arkadaşlarımız sol tarafta, şimdi tabloyu göstereceğim sizlere. Engelli indirim oranına göre belirten ücreti maaşa ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tablomuz bu şekildedir. Bu şekildedir. Günlük yüz altmış nokta yetmiş iki T L, yemek yardımı on beş nokta yirmi yedi T L, hizmet zammı altı yüz yirmi altı nokta sekiz T L, sosyal yardım dört yüz doksan dokuz nokta seksen üç T L, yol yardımı sekiz nokta doksan iki T L. Günlük e, toplam bir aylık dört bin sekiz yüz yirmi nokta altı T L brüt olarak bu hizmet zammı dört altı yüz yirmi altı nokta sekiz T L, bu yüzde on üç arkadaşlar hizmet zammı alan kurumlarda geçerlidir. Sosyal yardım dört yüz doksan dokuz nokta seksen üç T L, yol yardımı iki yüz otuz bir nokta doksan iki T L. Aylık vergi matrahı beş bin doksan iki T L. Bu arkadaşlar vergi oranı yüzde yirmi diliminde geçerli. Engellilik durumu. Bakın. Birinci dereceden üç yüz on iki T L, ikinci dereceden yüz yetmiş iki T L, üçüncü derece ise yetmiş altı T L. E, kendi hesaplamalarınızı ekliyorsunuz arkadaşlar. Kesintilere bakalım şimdi. Gelir vergisi yedi yüz elli T L on yedi kuruş, damga vergisi kırk altı nokta doksan kuruş, B E S kesintisi yüz seksen beş nokta kırk kuruş, aidat yüz altmış nokta yetmiş iki kuruş, A G I ise iki yüz altmış sekiz nokta otuz bir kuruş arkadaşlar. A G I bu bekar A G I'sidir. A G I to, e, tablo, şimdi A G I tablosunu göstereceğim sizlere. Kendi A G I'nizi bulup ekleyin arkadaşlar. Net ödenen tutarsa dört bin iki yüz doksan beş nokta otuz iki kuruş. B E S olan arkadaşlar ise dört bin yüz dokuz nokta doksan iki kuruş ödenir arkadaşlar. Geçelim asgari ücret A G I'ye, kesintilerimize. Bekar A G I'si iki yüz altmış sekiz nokta yüz altmış iki kuruş. Eşi çalışmayan üç yüz yirmi nokta doksan yedi kuruş. Eşi çalışmayan bir çocuk üç yüz altmış iki kuruş. İki çocuk dört yüz iki, dört yüz iki T L. Üç çocuk dört yüz elli altı T L, dört çocuk dört yüz elli altı T L aynı. Eşi çalışan iki yüz altmış sekiz nokta yüz altmış iki T L, bir çocuk üç yüz sekiz nokta elli beş T L, eşi çalışan iki çocuk üç yüz kırk sekiz nokta seksen T L, üç çocuk dört yüz iki nokta kırk yedi T L, dört çocuk ise dört yüz yirmi dokuz nokta otuz T L, eşi çalışan beş çocuk ise dört yüz elli altı nokta on iki T L yapıyor arkadaşlar. Hesaplamalarınızı buna göre yapın arkadaşlar. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim abone olduğunuz için, desteklediğiniz için. Hepinize güzel günler dilerim arkadaşlar.